Merhaba arkadaşlar, PaksesTV YouTube kanalının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, ofisimizi gezeceğiz, işte arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarımızı göreceğiz. Doğal, doğal ortamlarında inceleyeceğiz. Evet. Girişimiz, burası benim masam. Şurada Zeynep'in oyuncakları var, arabası, uzaktan kumandalı, arada sürüyoruz. Bura benim masam, gene dağınık. Aşağı katta da, aa, bir dakika, müdürümüzün odası, teknik servis, toplantı odamız, odyoplasti laboratuvarı ve depo var. Depo birkaç yerde var ama. Buraya giriş. Heh, şimdi geldim. Merhaba. Adınız nedir?
Rabia Nur Zengin.
Ne iş yapıyorsun?
Odyometristim.
Şimdi dur, sana sorular soracağım. Bekle. Hadi sorma. İlk senden başlayalım bakalım. Pakses'te en sevdiğin kişi kim?
Deniz Osman. Evet, Deniz, Deniz ablayı çok seviyorum.
<laughs> Deniz. Deniz yazalım hemen. Tamam. <laughs> Deniz abla buradayken olmuyor. Evet, en hareketli kişi.
En hareketli. Bahar abla.
Bahar abla.
Aynen.
Tamam, Bahar dedik. En dağınığı kim? <laughs> Bak.
Bir dakika söyleyeceğim.
Kaç? <laughs>
Özgü ablaydı.
Özgü mü diyorsun?
Evet, Özgü diyorum.
Tamam, Özgü diyoruz. En tembeli.
Ay bir...
Çalışmayanı da diyebilirsin. Tembel dediğime bakma.
Furkan.
En dağınık kimmiş?
Sen.
<laughs> Bilmiyorum.
Neden? Ne münasebet ya?
En tembelini birini söyleyemem ki. Herkes çalışıyor.
Sen. Ben söylerim Rabia.
Ne olur? Neden söyleyemiyorum?
En tembeli Rabia.
Ben anlamadım Kimin ya. Gazabından kurtulmak için?
Ben neden dağınığım?
Benim diyeceksin.
Bilmiyorum, ona sor. Ben Rabia söyledim.
Ben neden dağınığım?
Rabia neden <laughs> dağınık Özgü?
Özgü abla değilmiş.
Özgü de.
Özür diliyorum ondan.
<laughs> Bir dakika geliyor.
O bir dövmeye geliyor benim.
Saldırı yapın. Dur dur tamam, sakin. Ama bu şimdi öyle bir test gibi düşünebilirsin.
Ama abla ne var yani?
Yani bir şey değil.
Sen geldin onu söyledin.
Ya ben senin masanda çalışıyorum sürekli ve hep benim masam neden dağınık acaba?
Çünkü senin masanda çalışıyor ve senin masan çok dağınık.
Şu etrafı bir, şu etrafı bir çeker.
Bence bence dağınıklık bak direkt Rabia zaten.
Hayır, ben topluyorum ama çıkarken ya.
Ne <laughs> şey gibi B B C kameralarıyla gelmişim gibi. Yemin ederim.
Yok yok.
Tamam, Uğur Dündar gibi.
En tembeline cevap vermeyeceğim ben.
Tembel yaşamlarda bölüm bir.
Uğur Dündar, bu hamam böceklerini siz mi
Uh.
Tembele cevap vermek zorunda mıyım?
yetiştiriyorsunuz burada diye.
He,
Ben diyorum. En tembel benim.
En tembel Rabia mı? Düzeltelim mi onu? Bir de.
O zaman niye çalıştırıyoruz? Kovalım gitsin.
Dur bakayım o zaman tembeli Ra- Rabia diyorum.
Benim. Evet. Özgü abla çok isterim ben ondan.
Kendini yazdı. En çalışkanı hiçbir <laughs>
Aa. Büşra Aktemur.
Büşra.
Evet.
Burada hiçbir şey altında kalmadan. En delisi.
Aa.
Deli tam olarak yani anlamda böyle şey mi?
Ya deliden kastımız kötü manada değil buradaki. Aynen hareketli, çok böyle mutlu.
Özgür ablayı diyorum o zaman, çok hareketli, mutlu.
Özgü diyoruz.
Evet.
Dur, en komiği kim?
Bahar abla.
Bahar.
Evet.
Tamam. Bir tane doldurduk. Rabia ile bitirdik. Bekle. Gönder. Tamam, sana al.
Peki vereyim mi? Peki benim bu
Ne?
Dur önce kameraya çekeceğim.
şekerim.
Bekle. Pakses şekeri. Al.
Şey vereyim mi?
Bir tane pakses şekeri.
Güneş kremi var.
Yerken çekecek mi?
Dur.
Kapatmıyor.
Erimiş cebimde.
Hmm. <laughs> Reklam yapıyoruz. Şeker reklamı. Evet.
Çok yakından almasan bak şurada bir boynuz, boynuz tarzı bir şey çıkardım da.
Dur başka bir yanıt gönder. Tamam. Sana sorayım, en sevileni kim?
Denize
Ofise mi?
Yani senin için. Öyle düşün. Senin için en sevdiğin hatta.
Hayır Bahar abla.
Ya da sevileni diyorsak Bahar diyelim.
En sevileni Bahar abla.
Bahar abla nerede? O yoktu az önce, buradaydı.
Yemek.
Tamam. En hareketlisi.
Benim bence.
Özgü. En dağınığı. Heh. Heh.
Bu neye göre kime göre? Bak ben dağınığım ama ben dağınık olmak zorunda kalıyorum.
İşte sana göre boş. Dağınık olmak zorundasın. Niye o zaman seni mi diyelim? Kendini mi yazacaksın?
Yo.
Özgü.
Beni de beni.
Heh.
Rabia.
Benim benim bitleri
Rabia.
Benim masam Rabia daha çok.
<laughs> Rabia'ya.
En dağınık.
En tembeli. Hadi bakalım.
Hadi bu olsun.
İbo.
Serhat da olabilir.
İbu. Serhat.
İbo'yla Serhat aynı anda oy verebilir miyim?
İbo tire Serhat yapıyorum. Bu ayrı bir oy olsun yani Serhat.
Evet. Herkes onu seçer.
Tamam. En çalışkanı kim?
Yok yok ya.
Özgü mü yazayım?
Çok egoist bu. <laughs> Hayır sen Büşra de Büşra canım ya çok çalış.
<laughs> Büşra mı? Burada Büşra zaten herkese. En delisi. Kopuk, kafayı yemiş, cart curt bir şeyler.
<laughs>
Ya hiç bu keşke hani kapalı olsaydı böyle açık açık söyleyemiyor herkes.
Ya bu. Evet Furkan ya.
Kapa ama burada bir şey yok ki şimdi hani şey, en delisinden kastımız kötü olarak değil.
Hayır böyle ev gezisinden deli dolu böyle çok eğlenceli bol kahkahalı Figen abla ama o deli dolu olayı şey.
Güzel. Deli dolu ha. Tam en deli dolu diyelim o zaman.
Aynen en deli dolu Figen abla.
Evet. Figen bir dakika.
Hangi bayi?
Aybüke. <laughs> Vereceğim mi?
Verelim ama ya. E yani vermeyeyim mi?
Şu an bir dakika. Şeyi de söyle o zaman. En komiği.
Bahar abla.
Bahar. Tamam bir dakika. O zaman sana vereyim. Burayı keselim.
Aybüke Hanım şu an sizin için, Furkan için.
Ama kapattı.
Ama bak kadına senin yüzünden cevap veremedim.
Tam bir şey olmaz. Videoda söyleriz.
Geri dön kızım, geri dön.
Be benim yüzümden.
Döneceğim.
Evet geldik Diva'ya. Dur.
Tepeden çekme bak, şişman görünüyor.
<laughs> Tamam buradan.
Bütün sivilce.
Ben çok yakından çekme.
Seni özellikle çekeceğim. Böyle oldu.
Çünkü şöyle kapatayım. Kırmızı dosyamı ver de şöyle kapatayım bari.
Yok şöyle çekiyorum ben.
Ha tamam.
Kamera burada.
Abla sana soruyorum o zaman. En sevdiğin kişi?
Sor oğlum. En sevdiğim kişi Deniz Akosman.
Deniz diyoruz.
Evet, en kendim. En çok
Bana hiç en
Tamam.
kendim.
sevdiğin kişiyi sormadı.
Hani en sevileni manasında. Ben de şimdi kişi dedim ona.
Benim kendimi seviyorum en çok.
En hareketlisi?
En hareketlisi, en hareketlisi Özgü.
Neyse beni bana Yani.
Tam ben elim Ö'deydi zaten.
Evet, Özgü.
Özgü. <laughs> En dağınığı.
En dağınığı Özgü.
Ö'de hala elim. Bak parmağım Ö'deydi gene.
Gerçekten bak, yemin ediyorum bana nankörlük yapıyorsun.
<laughs> Yemin ederim.
Ben niye dağınığım mesela? Ben dağınık olmak...
Masana bak kızım, masana bak kızım.
Ben dağınık olmak zorunda bırakılıyorum.
Özgücüm, dağınıksın yani, zorun, sonuçta zorunda bırakıldın da olmadı mı o iş?
Böyle izliyor. Değilim. Değilim. Kabul etmiyorum.
Ne? Kabul etmeyeyim.
Hayır.
En te...
Biz ee, ev hayvanlarımızı, kedilerimizi, köpeklerimizi şöyle adam ediyoruz.
Ha. Evet, Deniz Hanım'dan hikayeler. <laughs>
Vallahi görüyorum şimdi.
Böyle, böyle adam ediyoruz.
Böyle şaka sanmayın ha.
Tamam, artık kanıtları var.
Evet.
En tembeli.
En tembeli İbrahim, Serhat, Erdem, Oktay.
En... Hep <laughs> satış ekibi komple gitti.
Ondan sonra Nurullah.
Evet. Nurullah. Şey yapayım mı bunu? Saha satış ekibi Cem Yüceer hariç mi yapalım?
Olur, olur.
Niye Önder abi de Uzay?
Saha satış ekibini ben...
Ya Önder abi şu anda kriter değil oğlum, kızım.
Oğlum.
Ekibi. Tamam, saha satış ekibi. En çalışkanı?
En çalışkan tabii ki Deniz.
Deniz. Bence görülüyor elinde dosyasıyla zaten.
Hmm.
En delisi ya da deli dedik gene ama deli dolusu.
En
Deli dolu.
deli dolusu Bahar.
Bahar. En komiği.
Bahar.
Bahar. Tamam, burayı bitirdik. Figen abla nerede? Figen ablayı bulalım. Ha, Figen ablayı direkt bulmam lazım. Nerede?
Ha o burada değil, yemekte şu anda.
Ha, gitti mi? Ha, yemekte. Tamam, ben yemek baskını yapayım ona. Daha da problemli. Hadi görüşürüz o zaman. El sallayın. El salla, el salla. Bu lojistik ekibinden çıkıyoruz. Şuraya çekeyim lojistiği. Deniz abla da kafası gözüküyor oradan gel. Hadi bay bay. Baskına geldik şu an. Senin masanda bulamadık, yemekte bulduk.
Yemek yedim.
Tamam, sana soru sormaya geldim.
Hı. Kalkayım mı?
Önce seni tanıyalım. <laughs> Dur dur geleyim, mikrofonu vereyim. Şimdi sana abla sorular soracağım. Doğru cevap verirsen Pakses şekeri. Heh, netleşmesini bekledim. Pakses şekeri. Her soruya bir tane vereceğim sana. Pakses'te en sevilen veya senin sevdiğin.
Bugün mü buldun bunu çekmek?
Aynen, bugün <laughs> böyle yakından çekeceğim.
Uygun da değilim.
Şöyle.
Hı.
En sevilen kişi kim?
Pakses'te en sevilen kişi.
Hı hı. Hı hı.
Benim sevdiğim en sevdiğim.
Yani genel. Senin de olabilir. Kendi kararın.
En sevilen kişi Bahar Hanım.
Bahar. En hareketlisi?
Ben Bahar Hanım.
Bahar. Bahar. Sen ve Bahar mı diyeyim? En dağınığı.
En dağınık.
Bak bir ipucu vereyim.
Özgü.
Herkes Özgü dedi diyecektim.
<laughs>
Özgü demeden. <laughs> Özgü.
Özgü canım.
En tembeli.
Ay bir dakika ya.
Ya ben neden dağınık oluyorum?
Kalktım yanlış bir yerde geldi.
Burada
Arkadaş niye herkes bana dağınık diyor?
<laughs> dinliyor bir de.
Özgü dağınık.
Özgü dağınık.
Tamam.
Bak dediler.
Sıradaki soruyu alalım.
Ee, en çalışıcı pardon. Ee, en tembeli.
En tembeli.
Tembelden kasıt şey de olabilir. Hani arkadaşlar
İbrahim.
İbo.
Herkes İbo mu dedi?
Herkes İbo diyor.
Aslında çalış Aslında İbo çok çalışkan ama.
Takılıyoruz yani aynen.
Evet yani şaka.
En çalışkanı.
En çalışkanı Önder Bey.
Önder.
Ben. <laughs> Niye ben?
<laughs> Figen. Figen.
Özgü.
Özgü. Ay yazmaya yer kalmadı.
Deniz abla.
Deniz.
Bahar Hanım.
<laughs> Bahar Hanım herkese saydı.
Hepinizi saydım. Bizim grubun hepsini saydım ben.
En delisi kim?
Her yerim ya böyle mi çekiyorsun beni?
Bak deli değil, deli dolu.
En delisi benim.
En deli dolusu
Figen abla.
En deli dolusu benim.
yani aynen. Bak yine şeydi.
Evet, deli deyince yanlış anlaşılıyor.
Evet.
Figen abla.
Biz düz...
En deli dolusu benim çünkü ben Burhan Altıntop'uyum çünkü.
Evet. Ben diyorum niye anlamıyorum. Bu kız ismini bulmuş ya. Pakses'in en komiği kim?
Boynuzum patladı bu arada.
En komiği Bahar Hanım.
Bu. Evet. Bahar.
<laughs> Biraz da ben.
Boynuzum.
Bahar yazdım. Tamam. Alalım.
Şekerim var.
Bir tane.
Bunu
Bana niye vermedin?
Al al tamam sen de al.
ama ben diyetteyim.
Lanet
Al al tamam
Canım ben
olsun ya.
tamam. Anam
Senin
diyetteyim ya.
poşet düş.
şekerine mi kaldı?
Al al valla valla.
Ben ne sadaka mı veriyorsun bana?
Vallahi. Va valla.
Git ya.
Bir şey diyeceğim.
İstemiyorum.
Limonlu suyu,
Al iki tane.
Ha tamam.
limonlu suyu, limonlu suyu içip bunu mu yiyeceğim?
<laughs> Hadi bay bay. Esal. Özgü her video her yere geliyor. Her kadrajda var. Şimdi buraya bir gerilim müziği lazım. Selamünaleyküm.
Çekme kardeşim.
<laughs> Çekme kardeşim. Sağlıksız ortamlarda satış yaptığınızı öğrendim. Doğru mu?
Sadece sadece ekmek parası için yapıyoruz.
Tabii.
Bize kadar satıyoruz.
Bize kadar. Şuradan title'ı görelim bir. Toptan satış temsilcisi.
Bak nasıl şeyle yırtıldı, zımbaladım.
Mükemmel. Zımbalı. <laughs> Zımbalı. Şimdi dur.
Ha.
Sana sorular soracağım. Karşılığında ödülün. Dur bakayım şöyle bir daha netleyeyim bunu. Pakses şekerleri.
Cevaba göre değişiyor mu peki?
Cevaba göre değişmiyor aslında. Ya finalde hani bu testi, anketi çözdüğün için anket ödülü gibi bir şey.
Hepsini kendim söylesem.
Yani sana kalmış. Yani seni de çok söylediler ama nerede olduğunu söylemeyeceğim.
Benim de geçen ankette herkes söylemişti ama hiçbir şey bir şeyi seçilemedim.
<laughs> Hiçbirinde kazanamadık. Her masada kaybediyoruz.
Ama her masada vardık ama hiçbir masada kazanan değildik.
Pakses, Pakses'in en sevileni senin için.
Ben.
İbo. <laughs> Bak kendine aday.
Ben kendimi oynayacağım.
En hareketlisi Furkan.
Furkan.
İlk defa oy aldım kardeşim. Teşekkürler bu arada.
En hareketli sen değil misin oğlum? Kimmiş? En hareketli kim diyor?
Özgü diyorlar yukarıda.
O deli.
O üst katın kanka. Alt kat cehennem <laughs> olduğu için burada ben burada ben <laughs> seçiliyorum direkt. Pakses'in en dağını.
Ee, en dağınık, en dağınık. Enes.
Enes. Bak alt kata indik ya cevaplar nasıl değişmeye başladı yalnız. <laughs> En tembeli kim? <laughs>
<laughs>
Burada ipucu vereyim mi? Kimi söylediklerini çok iyi biliyorum bence. Burada herkese sordum, yukarıda İbo dediler.
Yani şimdi şöyle.
<laughs>
Aslında en tembel değil. Ben efor sarf etmeden işimi halledebiliyorum. Yani herkes herkes bu şekilde efor sarf etmeden işini halledebilse onlar da az çalışabilir.
Tabii. Bravo kardeşim.
Ben bu soruya şey diyorum. Ee, en tembeli ben.
<laughs> Karar verildi, tamam. İbo diyorum. Şaşırmadım. Buraya başka hiçbir cevap veren olmadı bu arada. Bir tane Özgü geldi, geri kalanı İbo.
En çok kazandıranı kimmiş?
<laughs> Direkt satışçımız.
Onu...
Pakses'in en çalışkanı kim?
En çalışkanı bence Cem abi diyorum. Çünkü gece vakti bile hani
Cem abi de ilk oyunu aldı bu arada.
gündüz ve gece sürekli çalışıyor. Gece gece gündüz. Saat hani beni bir buçukta arayıp bu paketi neden yapmadın dediği bile olmuş yani.
Gece gündüz.
Öyle bir iş. Seyahate çıkıyoruz ya. Seyahate çıkıyoruz. Yemek saati nasıl olur? Sabah kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği. Bizde sadece sabah kahvaltı ve gece öğün.
<laughs> Acı acına.
Hani yemek değil.
E bir de yol davası var onun sürekli. Hani bir yeriz ileride buluruz.
Aynen. Dört ili geçmeden, dört ili geçmeden yemek yemiyorduk.
<laughs>
Cem abi de öyle bir iş aşkı var.
Tabii tabii. Tutum, tutumlu mu diyelim abi ona?
Ondan sonra İstanbul'a gelince İbo az çalışıyor. Yani ben seyahatte çok çalışıyorum abi. <laughs>
beş kilo vermiş olarak geri dönüyor. Dur bakayım, ona dedik. Başka ne kalmış? En deli dolusu.
En delisi, ya şirkette herkes deli aslında.
<laughs> Biz evet almıyoruz başka türlü.
Ee, şirkette herkes deli. En delisi bence e, kim olsun? Furkan demek istiyorum ya. Ona da, sende de bir acayip bir deli var.
Teşekkür ederim. Ben acayiplik var değil mi?
Delisin ama dolu değilsin.
Dolu değilim aynen.
Kafa boş.
Cereyan yapsın.
Ceylan.
La sana karar.
Elektrik verirken cevap veremiyorum ama.
<laughs> Oraları getiririm şimdi buraya. Pakses'in en komiği.
Ben.
Ya tabii.
<laughs> Ama Furkan aslında.
İbo yazdık tamam.
Aslında, aslında Furkan da şey, ben bu masada olalım diye sırf kendime oy verdim.
Ama yazdım ya, gönderdim. Teşekkür ederim kardeşim. Aynen.
Biraz yeter.
Sırf sana iki şeker veriyorum kardeşim.
Eyvallah sağ olsun.
Hediyemi. Şu an <laughs> de tehlikeli bölgeye giriş yapıyorum şu an ama <laughs> yaklaşırsam ölebilirim. Müsait misin abi?
Güzel.
Müsaitsin, bana müsaitsin.
Cem abi şeker çok güzel.
Al önden bir ağzımız tatlansın abi, sert cevaplar gelmeden. Hemen şimdi sana da soralım abi. Ah bir dakika, telefonu düşürdüm. Pakses'in en sevileni kim?
En sevdiğini.
Yani sevdiğin, sevilen.
Furkan.
Ben miyim abi? Vallahi mı?
Ben.
Dur mikrofonu tutayım. Dur dur olmuyormuş.
Öpüşme, öpüşme mesafesine gelmeyelim. <laughs>
Abi burada olmaz. Bir dakika, en sevileni ben miyim? Tamam, Furkan yazdım. En hareketlisi.
En hareketlisi Özgü.
Özgü. En dağınığı.
Tabii ki şey Enes.
<laughs> Bak Enes iki tane oy aldı şimdiden, güzel. En tembeli.
<laughs> İbo.
<laughs> Bak öpücük de geldi yanına. İbo. En çalışkanı.
En çalışkanı bence en çalışkanı Büşra.
Büşra. Bak Büşra burada çok oy aldı ha. Büşra tak bu klasmanda önde gidiyor.
Aynen.
Pakses'in en deli dolusu.
En deli dolusu <laughs> bu kesinlikle İbo.
İbo. Sessiz canavar.
Aynen.
İbo en komiği.
En komiği Furkan.
Teşekkür ederim. Allah'a şükür ben de oy almaya başladım ha. Şükür. Abi bir şey demek ister misin? Bir mesaj vermek ya da ne bileyim ofiste.
Ne diyeyim lan? A ağır, ağır küfür var mı?
Ağır küfür yok abi. Ya da bip diye devam edelim.
Bir devam et.
Videonun son iki dakikası bipli olarak. <laughs> Bir dakika. Al abi sana da iki şeker daha vereyim ben. Kurtarayım günü. E hadi görüşürüz. El sallayalım hep. İbo. Korkuyla bir biri saldırır mı korkusuyla açıyorum ama. <laughs> Takip etmeyenleri yemeye geliyor.
Bir şey mi vardı?
Sen bakayım.
Aleyküm. Aleykümselam.
Ne iş yapıyorsun abi?
Öyle ciya ciya.
<laughs> Cihaz abi. Dur bakayım. Adın ne kanki?
Fatih.
Fatih. Soyad?
Engel.
Engel. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar şimdi size beş tane soru sormaya geldim. Oğlum önünü kapatmış ki adam. <laughs> Barikat gibi. Dur şimdi kimden başlayacak önce?
Evet, sorular gel.
Bana tamam başlayalım dur. Şu telefonu sessiz al.
Ya yandan şu tuşu böyle alta al çıtını vur.
<laughs> Dur sırayla geleceğim şimdi. Pakses'te en sevdiğin kişi kim? Seç o zaman ne diyeyim?
Sinem diyebilirim.
Oha ne alaka? Ofis Sinem. Sinem tatilde.
Buradan örnek verin. Sinem seçmişsin.
Sinem.
Ya bunlarla yaşıyorum sadece.
Ek, move.
<laughs> Ee, en sevilen Sinem dedik. En hareketlisi.
Sen hareketli.
Evet, evet. Teşekkür ederim.
Kıvrak.
İlk boyumu aldım.
Twink.
Pakses'i... <laughs> En dağınığı kim?
Enes.
<laughs>
Tabii ki Enes.
Dur. Bir gelmem lazım. Mikrofon yakın şey ya. Dur Enes diyeyim.
Evet, dinliyorum.
Mecbur gelmem lazım. En tembeli kim? Tamam yazdım. Söylemeyin.
Yok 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 yok. Söylesin.
Buna da Enes diyebilir miyim?
Hayır diyemez.
Ne hangisi? Daha doğru cevap ver. İçinden geçen.
Şimdi iş anlamında değil de bu ortam anlamında söylüyorum.
Tamam.
Enes tabii ki bu.
En çalışkanı.
Çalışkan. Ee, <laughs> Lojistikten özgü yani bayağı.
Özgü.
Evet.
Ya tekniktesin, teknikten
Hadi.
<laughs> Ya.
konuşuyor.
Aynen aynen bence de bak. En delisi. Oğlum herkes niye bu arada dağıldı bir köşe? Köşe. Köşe.
Şimdi ben de deliyim birazcık.
Evet.
Deli olarak hepimiz deliyiz.
Ya deli dolusu aslında. Gene yanlış söyledim.
O zaman yine sen.
Ben mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Bir iltifat aldım. En komiği.
Bir şey diyeceğim.
En komiği.
Ne? Komik.
He.
O kadar soru arasında bunu almam çok kötü oldu.
<laughs> Komik olarak <laughs> Fatih diye.
<laughs> Fatih. Dur.
Ya bir şey diyeceğim. En şişman diye bir şey sorar mısın? Şansım yok.
<laughs> Selamünaleyküm.
Buyurun efendim. Aleykümselam. Abone olmayanları...
Dur uzak. Uzak dur. Hemen hızlı hızlı soralım. En sevilen.
Bir dakika. Video uğruna yemek yemedim.
En sevilen cevap ver. Hayır Furkan ha?
Video uğruna yemek yemedim. Abone olmayanları yiyebiliyor muyum?
Oğlum yukarı niye bakıyorsun? Kamera burada.
Ne bileyim oğlum, göremiyorum.
Bir tane yukarıda ya.
Boyum kısa.
Gözü oraya çekiyor.
Böyle bakıyor yukarıya, ben de gözüne bakıyorum yukarı.
Sor.
Heh, sordum. En sevilen. Hızlı.
Furkan.
Furkan.
Arkadaşı.
Arkadaşı.
Yok oğlum, asla taraflı değilim.
Bak Enes Satoshi.
Şeyi koysana araya ya, bu bir tane yurt dışına yabancı bir YouTuber geliyor ya.
mister Beast.
Mister
Hayır ya. Hemen aklıma o geliyor. Diyor yani takipçilerime merhaba eder misin?
Bir tek onu biliyorum çünkü.
Adam diyor ki açım.
Ben de açım da söylettirmiyor.
Açım.
Takipçilere merhaba der misin?
Merhaba.
Vallahi selam. Ne dedik az önce, bu ne diyor? Gel, en hareketlisi.
Furkan.
Fur yazayım artık, yoruldum. En dağınığı.
Enes.
Enes. Zaten yazıyordum. Hiç şey yapmana gerek yok da. En çalışkanı.
Özgü.
Özgü. En delisi.
Furkan.
<laughs> Ne dedin anlamadım ya. Bir daha söyle, bir daha söyle. Kıvra.
Furkan.
Kıvra. Ne? En Fur yazdım. En komiği.
Fur.
Fur yazdım. Teşekkür ederim. Bana her şeyde bir arkadaş arkadaş danışması.
Güzel. Defol git.
Gel.
Benim şimdi insanlara pek tecrübe olmadığı için ben de yeni başladık ya, ben bu soruları bu soruları pek açıklayamayacağım bile.
Gel oturayım da gel. Gel aynen yeni başladığın için. En sevdiğin
Aynen. En sevdiğim bütün tekniği seviyorum.
teknik.
Evet.
Yani buna her şey dahil mi?
Evet.
Yani hava pompası da dahil yani, değil mi?
Tabii tabii ısıtıcı falan her şey.
Her şey.
Evet.
En hareketlisi?
Enes.
En yazdım. Yok, Enes yazayım bari. En dağınığı? Enes.
Yine Enes.
<laughs> En tembeli?
Ahmet.
<laughs> Ahmet de beni çekiyor.
Ziyo. Sen ne çekiyorsun? Ee?
Niye oğlum?
Ahmet rekortman günde yedi montaj çıkartabiliyor.
Kaç?
yedi. O da iki saat mesai yaparsa.
<laughs> En çalışkanı.
Üç. Terbiyesiz.
İlayda.
Şükür oyu aldı. Dur.
Para almış para. Para almış.
Para.
En deli dolusu. Deli dolu.
Enes.
Enes.
Şöyle geriden çekim bari de. Enes yazmışım. Enes. En komiği.
Enes.
En çete.
Ben de sürekli.
Evet gel. Gel şimdi. Geç karşı. Fa- abinin yanına geç. Abinin, abinin yanına geç.
Oğlum, oğlum abinim lan ben senin. Yanlış bir şey yok bunda, gel.
Geç geç. Geç. Allah aşkına ilk soruyu öyle sorayım. Ne olur.
Oğlum yanlış bir şey yok.
Hayır Fatih sorsun bak. Fatih soracak tamam mı? Al.
Tamamdır.
Bak otur. Otur. Hayır Allah aşkına.
Noel Baba'dan bu sene ne istersin? Gel çocuğum.
Ben ben dinleyen dinleyen.
Pakses'in en sevilen ismi kim?
Zeynep.
Pakses'in en hareketlisi. Senin nazarında tabii bu sorulur.
Ben.
Tamam.
Oğlum soruyorsun da niye yazmıyorsun altına yani? <laughs>
Ya kayıttan görmeyeceğim mi?
Ya göreceğim de yazın.
İzledikçe doldur. Bu da, bu da sana ev ödevi benden.
Oğlum forma koyacağım. Evet.
Pakses'in en dağınığı kim?
Ben.
En tembeli kim?
Ben.
En çalışkanı kim?
Yok yok, en tembeli Ahmet.
Ha, Ahmet Bey. Pakses'in en çalışkanı kim? Teşekkür ederim, sağ ol.
En çalışkanına
Pakses'in en delisi kim?
o da ben.
En komiği kim sence?
O da sen.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Evet teşekkür ederim.
Bitti.
Bitti mi? Tamam. Bittiyse okey.
Anne. Bir...
<laughs> Hadi görüşürüz.
Ne yapıyorsun ya?
Önder Bey merhaba. <laughs> Dur bakayım.
Yine ne yapıyorsun?
Dur mikrofonu da size de uzatmam lazım ama. Şimdi abi anket yapıyorum ayrıyetten. Hem de ofis vlogu yapıyoruz. Ofisi gezdik. Senin masanın oraya gittik, sen yoktun.
Memura zam gelmiş. Dolayısıyla size de zam gelecek gibi. Sana da mı tutayım? Röportaj mı yapacağız?
Yok ben bak abi soruyorum ben sana baştan.
Gel. Gel yanıma otur gel.
Dur yanına.
Benim için en sevilen diye bir şey yok biliyorsun. Hep, hepsi.
Herkes diyor. Hepsi.
Evet.
Hepsi. En hareketlisi.
Sen?
Ben kendime yazdım.
<laughs>
En dağınık.
Evet. Yine sen.
Ya ilk defa dağınık oyunu ilk defa alıyorum. En tembeli.
<laughs> Enes.
Enes. Evet, Enes'e çok oy geldi zaten. En çalışkanı.
Ben.
Sana oy veren bir kişi vardı burada.
Olsun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Yo benim oyum nerede diyor Şener. <laughs>
<laughs> En delisi.
En delisi Deniz abla ya da Figen.
Ya deli dolusu yani.
İkisinden biri. Deli dolu.
Deli dolu. Deniz ve Figen mi diyeyim?
Evet.
Deniz ve Figen yazdım. En komiği.
Genelde Özgü'yle sen yani.
Özgür de ben. Tamam. Var mı abi söylemek istediğim bir şey bize?
Ne konu konu neydi?
Şirketle alakalı. Konuş.
Konu konu şu.
Pakses'le alakalı söylemek istediğim bir şey.
E, önümüzdeki maçlara bakamıyoruz tabii.
Önümüzdeki maç.
Neden bakamıyoruz? Ekonomi böyle giderse yani Pakses diye bir şirket kalır mı endişeliyim yani. Allah sonumuzu hayretsin.
Zaten abi amin.
Seviyorum sizi.
Görüşürüz.
Bahar ablaya sormadık değil mi? Doğru. Bahar ablaya gelip soracağım şimdi. Sana sordum ya abla yemekhanede.
Ama orada ama benim mekanım.
Yemekhane. Ne yemekhanede sordum.
Ne soruyorsun be?
Şimdi enleri diye anket yapıyorum. Hem ofis vlogu yaptım abla.
Aa çok iyi.
Ofis vlogu yaptım.
Bir bakayım dur. Şuradan alır mısın?
Tam zamanında geldi.
Biraz önce ya ne veriyorsun
Şuradan karşıdan. Buradan karşıdan mı yapayım?
Evet böyle daha
Ama mikrofon da var ya abla. Biraz uzaklaşmamam lazım. Abla şimdi ofisi, ofisi gezdik. Ofisteki arkadaşlarımızı tanıttık. Kişileri zaten ben videoda isimlerini yazarım. Bir de anket yapıyoruz işte. Ofisteki en sevilen, en hareketli gibi gibi üç beş tane sorumuz var.
Evet.
Evet. <laughs> Pakses'in en sevileni ya da en sevdiğin sana bağlı.
Pakses'in en sevileni.
Veya en sevdiğin. Z beş.
Ay,
Dur Z beş.
Yok be şaka yapıyorum. O Pakses değil ya.
Niye abla ben de
Pakses değil.
Pakses'in en sevileni bence benim.
Bahar. Zaten yazan çok vardı.
Gerçek.
En hareketlisi.
Kim lan? Hareket yok, hepsi uyuşuk bizde.
<laughs> Uş. Kim var abla? Hareketli böyle yerinde duramayan olabilir.
Vallahi yok öyle birisi. Hiç görmedim. Genelde ben hareketliyim, hiç oturmam.
Yok mu diyeyim, seni mi yazayım?
Yani beni yaz bence.
<laughs> Her şey.
Her şeye beni yaz.
En dağınığı.
En dağınığı sen.
Ben mi?
<laughs> Evet.
Tamam. Özgü hayret beni sen demediler.
Herkes beni seviyor.
Ya
Doğru. Bir yerde sensin de.
Ben dağınık kalmak zorunda kalıyorum. Bakın yine dağıldım.
Vallahi ben yıllarca o işi yaptım. Hiç öyle dağıtarak yapmadım.
En tembeli.
Ne tuhaf sorular bunlar ha. İbo, İbo, İbo.
Ama en tembeli İbo. İbo bak.
Bu bahçeyi duyacak üç ay yalvardım.
İbo. En çalışkanı.
En
Senin yüzünden.
Ben.
çalışkanı.
Şimdi Bahar.
Büşra.
Büşra. Büşra burada kazandı ya. Büşra'yı çok söyleyen oldu. En deli dolusu.
Figen.
Figen. <laughs>
Fi tarihinden
Bahar abla hiç efe, efekte gerek yok. Figen abla oradan gülme efekti veriyor bize sürekli.
Buranın.
Dur Figen yazayım. Yazamadım. Ha. En komiği.
ben.
Bahar. Son son anketle de bitirdik. Başka zaten kim kimse kalmadı. Şu an ofiste kimse yok zaten.
Hoşça kalın.
Bir şey söylemek ister misin abla?
Sizi seviyorum.
Ekleme.
Ne ya, ne söyleyeceğim, seviyorum sizi.
<laughs> Hadi görüşürüz, ben lojistiğe çıkayım.
Bay bay.
Hayır kapat kapat videoyu kapat benim için.
Görüşmek üzere.
Sizi çok seviyoruz.
Belki.
Belki. Biraz daha.
Para var mı?
Var var.
Sizi çok seviyoruz.
<laughs>